Videonun kullanım alanları. Ünite bir. Haber kameramanlığı. Haber kameramanı. Haber kameramanı, takip edilen olayı veya oluşturulmaya çalışılan haber öyküsünü sürekli düşünen, kameranın konuyla ilgili görüntü almasını sağlayacak en uygun yeri bulan ve parçaları görselleştirme açısından saptamaya çalışan kişidir. Kendisini olaya veya sunulmak istenen içerik yaklaşımına göre konumlandırır. Kullandığı kamerayı ve malzemeyi vurgulamanın en etkili şekilde yapılabilmesi için en üst seviyede değerlendirebilen kişi olarak görev yapar. Kameramanın görev öncesi, sırası ve sonrasında dikkat etmesi gereken birçok husus bulunmaktadır. Kameraman, öncelikle çekim yaptığı yerlerde insanları, olayları ve durumları tespit edebilen kişidir. Özellikle muhabirle birlikte anlatıma uygun görüntüleme açılarını, ölçeklerini ve farklı odak uzaklıklarına sahip objektifleri belirler. Başta kamerası ve aküler olmak üzere tüm malzemelerini her an için hazır konumda bulundurmaya çalışır. Haberin yayın kalitesinde olabilmesini sağlayan tüm şartları çekim sürecinin içinde kontrol altında tutmaya çalışır. Çalışma koşullarının zorluklarının yanında uzun çalışma süreleri ve, ve olumlu olumsuz sürprizlerle dolu koşullara dayanıklılık göstermeye, bu koşullara rağmen işini yapmaya çalışır, tamamlanacak haber için kurguda sağlıklı bir sesin kaydedilebilmesi için ses operatörüyle sürekli paylaşım içerisinde olmalıdır. Kameraman, haberin izleyicilerini düşünerek haberde yer alacak konuyla ilgili görselleştirme yöntemlerine dikkat etmelidir. Günlük hayat içerisinde insanları izlemelidir. Çevreyi ve insanları günlük hayat içindeki durumları içerisinde gözlemlemeli ve bu durumları görselleştirmek isterse ne tür yöntemleri takip edeceğini düşünmelidir. Bu tür yaklaşımların olayları takip etmede kendisine kolaylıklar sağlayabileceğini unutmamalıdır. Kameraman, kullandığı aracın özellikleri nedeniyle görüntülemede tekniği en iyi bilen kişi olarak düşünülebilir. Bu yüzden kullandığı teknolojinin içinde bulunduğu çalışmaya ne gibi etkilerinin ve katkılarının olacağını da iyi bilmelidir. Çekimler içerisinde yer vereceği, çekimleri içerisinde yer vereceği farklı çekim ölçeklerinin kullanımının nasıl katkılar sağlayabileceğini düşünebilmesi önemlidir. Çalışmasının farklı birçok çekimden oluştuğunu ve her bir çekimin görselleştirmeye katkı sağlayacağını unutmamalıdır. Haber kameramanı ve görüntüleme.
Çekilmiş görüntülerle belli bir olayı aktarmak ve bir haber öyküsünü görüntülerle oluşturmaya çalışmak bilgi ve beceri gerektirir. Ortamın, kişilerin ruh hallerinin, genel havanın ve karakterlerin görüntülerle aktarılabilmesi, en önemlisi televizyon haber öyküsüne bağlı kalınarak aktarılabilmesi gerçekten bilgi ve beceri gerektirir. Temelde bir kameraman görüntüleme aracılığıyla tanıklık ettiği olaya ilişkin olarak üç temel yaklaşımda bulunabilir. Bunlar: görüntüleme ile olaya bakılabilir. Takip ettiği olayı mümkün olan en açık şekilde kamerayla anlatmaya çalışır. Görüntüleme ile olayın içine girebilir, takip ettiği olayın belli bir parçasını kamerayla anlatmaya çalışır. Bu, olaya normal bir gözle görülemeyen bir açıdan yaklaşmak anlamına gelir. Görüntüleme ile olayın sahip olduğu durumun dışında yeni bir şey eklenmez ve kamerayla görüntüleme, kameramanın olayı kendi görüş açısıyla ekrana taşıması anlamına gelir. Görüntüleme ile olayı yeniden yaratabilir. Olayın kendisi bir ham malzeme olarak düşünüldüğünde görüntüleme ile olayın içinden yeni bir olayın yaratılması sağlanabilir. Özellikle yakın çekimlerin kullanılmasıyla ayrıntılardan yararlanılarak yeni bir olayın ifade edilmeye çalışılması örneklenebilir. Biraz önce değinilen dikkat edilmesi gereken kurallar ve çabalara rağmen koşullar istenildiği gibi olmayabilir. Haberin görüntülenmesi sırasında yaşanabilecek zorlukların yanında kimi zaman yeterince görüntülenecek malzeme olmayabilir. Kimi durumlarda olayın kendisi görüntü kaynağını oluştururken kimi durumlardaysa olaya ait görsel malzeme üretmek neredeyse imkansız hale gelir. Doğal görsel malzeme söz konusu olmayabilir. Böyle durumlarda kameraman görüntü üretme ve görüntüleme adına kendisi çözümler üretmeyi deneyebilir. Belirtilen bu tür farklı durumlarda şu yaklaşımlar yararlı olabilir. Dolaylı görselleştirme. Olaydan geri kalanlar veya diğer görselliğe uygun parçaların görüntülenmesi. Grafik görselleştirme. Harita, çizim ve fotoğraf gibi malzemeleri görüntüleyerek görsel malzemeler üretmek. Ortamı görselleştirme. Heyecanı yansıtan, yani titreyen elleri, gergin ayak sallamaları, gergin ifadeleri vurgulamak. Yüzlerin yakın çekimlerini, gölgeleri, bulutları, sesleri ve benzeri kullanmak. Kamera, başkaları adına anlam üretme aracı olarak kullanılmaktadır. Bir tür kalem görevi görmektedir. Kamera bir gözdür. Kameraman bu gözün kimin gözü olduğu konusunda dikkatli olmalıdır. Kameramanın bir olayı dışarıdan mümkün olan en iyi noktadan görüntülemeye çalışması onun nesnel rolünü vurgular.
Bir başka yaklaşımdaysa kamera görüntüleme yöntemi olarak öznel yaklaşım sergileyebilir. Habere konu olan olayın geçtiği yerde izleyici olarak gezinebilir, sanki kendi gözlerimizle bakıyormuşuz hissini uyandırabilir. Kalabalığın içine girip kamerayla ilerlediğiniz ve yavaşça kalabalığın size ilerledikçe açıldığını düşünün. Kameranın içinden kişilerin aniden kameraya konuşmaya başladığını düşünün. Bu şekilde bir görüntüleme oldukça duygusal etkiler uyandırabilecektir. Görüntüler belli bir bakış açısını yansıtır. İzleyiciler genelde haberde kullanılan kameranın bakış açısının doğru olduğunu düşünürler. Bu da kameramanın sorumluluğunun daha da artmasına yol açar. Kameramanın görüntüleme sırasında sürekli tarafsızlıkla görüntülemedeki bakış açısını aklında tutması ve içine tartışması gerekir. Görüntüleme ile bir görüntü dili oluşturduğunu hatırlaması gerekir. Görüntü teknikleri. İzleyicilerin hislerini etkilemek ve onlara bu doğrultuda bir yön kazandırmak için farklı görüntülerden yararlanılır. Haberin öyküsüyle bir arada yer alabilecek temel mekan, olay ve karakterlere ilişkin görüntülerin yanında görüntülerin anlatımı yani görsel dilin kullanımıyla vurgulamalar arttırılabilir. Vurgulanan etkinin sağlanabilmesi için de görüntüleme teknikleri içerisinde yer alan ve görüntü düzenlemesinin temel öğelerini oluşturan çekim ölçekleri, kamera hareketleri ve kamera açıları gibi noktalar uygulamada yer alır. Öncelikle görüntüleme ile görüntü düzenleme ilkeleri bir araya getirilmeye çalışılır. Görsel kompozisyon içerisinde nelerin görüneceğine, nelerin görünmeyeceğine, hatta nelerin daha net görüneceğine dair karar vermiş oluruz. Karakterlerin ilgi merkezlerini ve bakış yönlerini vurgularken bakış boşluğundan yararlanırız. Bakış yönü, boşluğu görüntülenen kişinin bakış yönüne doğru çerçeve içerisinde bırakılan boşluktur. Ekranın yatayda on altıya dokuz veya dörde üç oranında olduğunu düşünürsek, kişinin bakış yönüne doğru neredeyse dörtte bir oranında boşluk bırakılır. Aynı şekilde baş boşluğu da karakterleri görüntülerken dikkat edilen bir başka noktadır. Görüntülenen kişinin başının görüntü çerçevesinin üst sınırına yapışmasına özen gösterilir. Baş boşluğu sabit bir orana sahip değildir. Çekimlerde kullanılan ölçeklere göre belli oranlarda değişiklik gösterir. Çekim ölçekleri. Ekranda izlediğimiz görüntünün büyüklüğü, çekimi yapılan nesnenin büyüklüğünün bütün ekranla olan ilişkisine bağlıdır ve bu oran ekranda izlediğimiz görüntünün çekim ölçeğini belirler. Ekranda görülen nesnenin büyüklüğü ise o nesnenin kameraya olan uzaklığı ve çekimde kullanılan kameranın sahip olduğu objektifin odak uzaklığına bağlı olarak değişir.
Televizyon yapımlarında en temel görüntüleme malzemesi insandır. En kolay bilinen ve akılda tutulabilen ölçüler insana ait olduğu için çekim ölçekleri tanımlanmaya çalışırken insan anatomisi göz önüne alınmıştır. Temelde çekim ölçekleri üç ana grupta ifade edilebilir. Genel çekim, orta çekim, yakın çekim. Genel çekim, olayın veya nesnenin tümünün içinde bulunduğu ortamla birlikte görüldüğü çekim ölçeğidir. Geniş bir alanda geçen olaylar için kullanılabilir. Genel çekimde çekime konu olan kişi veya nesne olayın çerçevesiyle birlikte görüldüğünden ekrandaki görüntüde olayın geçtiği ortam kişiden veya nesneden daha çok alan kaplar. Genel çekimde kamera görüntülenen olaya uzaktır ve geniş açılı objektifle bakmaktadır. Orta çekim, olayın bütününü değil sadece belli bir kısmının ekranda görüldüğü çekim ölçeğidir. Genel çekimde görülen olayın belli bir bölümüne yaklaşılır, genel çekimde olayın daha dar bir alanı çerçevelendirilir. Orta çekim izleyiciyi olaya yaklaştırır. Genel çekimdeki esas olayla onun çerçevesindekiler arasındaki ilişki belirgin olarak görülür. Orta çekimlerde kamera konuya genel çekimdekine göre daha fazla yaklaşmıştır. Duruma göre de normal veya dar açılı objektifle olaya bakmaktadır. Yakın çekim, genel çekimdeki olayın belli bir detayının ekranı neredeyse tamamen doldurduğu çekim ölçeğidir. Örneğin yakın çekim belli bir kişinin yüzünü veya belli bir nesneyi tüm ekranı kaplar halde sunmaktadır. Yakın çekimde izleyicinin dikkati belli bir noktaya odaklandırılır. Yakın çekimler genellikle dar açılı objektiflerle uzak mesafelerden elde edilir. Televizyon haberciliğinde kişilerin çekimi sırasında dikkati çeken ve kişiye ilişkin vurguyu arttırmak için kullanılan en yaygın çekim ölçekleri de göğüs çekim ve yakın çekimdir. Göğüs çekim. Kişi göğüs seviyesinin bir parça üzerinden çerçeveye alınarak görüntülenir. Özellikle belli bir kişinin röportaj içerisinde görüntülenmesinde sıkça kullanılır. Yakın çekim. Duyguyu yansıtmada etkili olur. Kişinin özellikle yüzünün ekranda kapladığı alan fazla olduğu için duygusal ifadelerin aktarımı da o kadar güçlü olacaktır. Genel, orta ve yakın çekim ölçekleri içerisinde yer alan kişilerin görüntülenmesinde yaygın kullanılan göğüs ve yakın çekimlerin dışında yer alan farklı çekim ölçekleri de bulunmaktadır. Örneğin omuz çekim, çok yakın çekim veya ayrıntılı çekim gibi farklı uygulamalardan söz edilebilir.
Aynı şekilde birden fazla kişinin olduğu çekimlerde genellikle üç kişiye kadar kişi sayısını belirterek ölçekler ifade edilir. Örneğin ikili boy çekim gibi. Bu ifadeden görüntülenen iki kişinin boy çekimde görüntülenmesinin beklendiğini anlarız. Benzer şekilde üçlü bel çekimde bir örnek olarak verilebilir. Kamera hareketleri. Çevrilme hareketleri temelde üç başlık altında incelenebilir. Sola veya sağa çevrilme. Kameranın üç ayak üzerinde olduğunu düşünelim. Üç ayak üzerindeki kamerayı yatay düzlemde sola ve sağa çevirmek ortam içerisindeki nesneler, insanlar, durumlar hakkındaki bağı ortaya koymaya yardımcı olabilir. Ortamın tanıtımı bu şekilde yapılabilir. İzleyicinin ilgi merkezinin bir noktadan bir başka noktaya taşınmasında da etkili bir kamera hareketidir. Sola ve sağa çevirme hareketinin en sık kullanıldığı yer belli bir kişinin yürüyüşünün ve hareketlerinin takip edildiği çekimlerdir. Yukarı aşağı çevrilme. Kameranın başıyla üç ayak üzerinde yapılan yatay harekete benzer olarak kameranın bir defa dikey düzlemde yukarı aşağı yaptığı çevrilme hareketidir. Sağa sola çevrilme hareketinde olduğu gibi bir takip veya izleme için kullanılabilir bir kamera hareketidir. Köşegen diagonal çevrilme. Kameranın hem sola sağa hem de yukarı aşağı çevrilme hareketlerinin bir arada olabildiği çekimlerdir. Böyle bir hareket sırasında kamera soldan sağa ve hafifçe de yukarıdan aşağı doğru çevrilmeyi içeren bir diagonal takip hareketi gerçekleştirir. Kamera üç ayak üzerindeyken daha farklı uygulamalar bulunmaktadır. Habercilikte çok fazla kullanılmadıkları için burada yer verilmeyecektir. Bu noktada üzerinde durulması gereken ve zaman zaman kullanılan bir uygulama daha bulunmaktadır. Bu uygulamanın adı optik kaydırmadır. Bir nesnenin detayından yavaş yavaş optik kaydırmayla daha büyük bir ölçeğe açılırken merakı doyuran bir etki yaratmış oluruz. Bu uygulama her zaman uygun olmayabilir. Habercilikte hazırlanan haberlerin sürelerinin önemli olması nedeniyle optik kaydırma hareketleriyle yapılan çekimler kimi durumlarda tercih edilmez. Çekilen görüntülerin kurgulanması sırasında optik kaydırma hareketinin belli bir noktasından bir başka görüntüye bağlantı yapmak çok kolay olmamaktadır. O yüzden çekimlerin mümkün olduğunca sabit çekimler veya çevrilme hareketlerini içeren çekimlerle sağlandığını görmekteyiz.
Röportaj çekimleri. Haberciliğin en önemli bölümlerinden birini de görüşmeler oluşturmaktadır. Haberin oluşmasında olaya ilişkin görüntülerin toplanmasının yanı sıra ele alınan konuya ilişkin kişilerle görüşmelerin yapılması ve bunların kaydedilmesi de son derece önemlidir. Görüntüleme açısından karşımıza üç temel röportaj türü çıkmaktadır. Bunlar, muhabirin veya görüşmecinin konuyla ilgili kişiyle röportajı sırasında kameranın hareket ederek yaptığı çekimler, görüşülen kişiyle hareket halindeyken kameranın takibiyle yapılan görüntülemeler, hem röportajın hem de görüntülemenin sabit bir şekilde yapıldığı çekimlerdir. Röportajların görüntülenip kaydedilmesinde akılda tutulması gereken birkaç temel noktayı sıralamakta fayda vardır. Örneğin, farklı soruların yer aldığı röportajlarda belli bölümlerin farklı çekim ölçekleri içerisinde görüntülenmesi düşünülebilir. Çekim ölçekleri içerisinde değinilmemiş olsa da omuzüstü çekimlerden yararlanılabilir. Aynı zamanda görüşülen kişinin görüntülenmesinin ardından muhabir tek başına soruları yeniden sorarken görüntülenebilir. Dinlerken sahip olduğu dinleme ifadesi ve baş sallamaları da bu şekilde görüntülenebilir. Bu görüntülerin alınması haberin kurgulanması sırasında kolaylık sağlayacaktır. Yaygın hatalar ve dikkat edilecek noktalar. Haber kameramanlarının son derece önemli bir görevi yerine getirdiğini bir kez daha vurgulamak gerekir. Toplumda yer alan birçok olay kameranın gözü sayesinde izleyicilerin karşısına gelmektedir. Birçok olayın da tekrarı bulunmamaktadır. Olayların görüntüleniş biçimi, kameranın belli bir bakış açısını aktarması ve benzer birçok nokta haber kameramanlığını zorlu ama bir o kadar da önemli bir rol içerisine yerleştirir. Belirlenen noktalar ve bu sorumlulukların yerine getirilmesi sırasında bazı yaygın hatalar ve dikkat edilmesi gereken noktalar belirginleşmektedir. Başlıca olanlarını sıralayacak olursak, kameranın ve yardımcı malzemelerin her zaman bakımda olduğundan emin olun. Olayların ve röportajların görüntülenmesinde kayda girdiğinize emin olun. Olayların ve röportajların görüntülenmesinde kayıt malzemesinde ve aküde kalan süreyi sürekli aklınızda tutarak planlama yapın. Çekim yapılacak ortama ilişkin önceden bilgi toplamaya çalışın. Olabildiğince üç ayak üzerinde çekim yapmaya çalışın. Kameranın üç ayak üzerinde sağlam oturup yerleştiğine emin olun. Çekim yaparken ortamdaki doğal seslerin çekime girdiğine emin olun. Çekim ölçeklerini sürekli aklınızda tutun. Çekilen esas bölümlerin sonu ve başında pay bırakın.
Sabit çekimlerden yararlanmaya çalışın. Görüntülenme sırasında odaklandığınız yerin arkasında var olan veya oluşabilecek arka plan görüntülerine dikkat edin. Asıl çekimlerin yanında bol miktarda ayrıntı görüntülemeyi unutmayın. Çekimleri gerçekleştirirken başlangıç ve bitiş noktalarının kamera hareketi olmaksızın sabit bir biçimde tamamlanmasına özen gösterin. Elinizde biriken kayıt malzemesinin bilgilerini zamanında girin. Çekim ölçesinde olduğu gibi sonunda da malzemelerin bakım ve kontrolünü yapın.